Merhaba, ben bianet Ekoloji Editörü Tuğçe Yılmaz. Bugün Kısa ve Öz'ün yeni bölümünde Gıda Mühendisi Bülent Şık'la birlikte evde turşu yapmanın püf noktalarını anlatacağız aslında. Birinci bölümde turşuya dair birinci bölümümüzde turşunun faydalarını, fizyolojik faydalarını ve seçeceğimiz ürünleri konuşmuştuk. Merhaba Bülent.
Merhaba Tuğçe.
Ee, Bülent, öncelikle çok genel geçer bilgiler ama hani bazen de böyle ikircikli kaldığımız ve bir türlü hamle yapamadığımız konular aslında turşuya dair soracağım sana. Ee, turşu dediğimiz ürün nasıl bir ürün?
Hı hı.
Fermentasyon sürecinden ilk videoda bahsetmiştik ama e, biraz daha açabilir misin bunu? Yani bu fermentasyon neyle sağlanıyor?
Evet. Şimdi e, turşu e, yani kitabi tanıma bakarsak e, bir- turşuluk için uygun sebzelerin işte bu biber olabilir, e, acı biber olabilir, e, hıyar ülkemizde çok yaygın kullanılan hani turşuluk e, sebzelerden biri işte. Ama bamya gibi, taze fasulye gibi, patlıcan gibi çok çeşitli ürünlerden de turşu yapmak mümkün. Turşu bir fermentasyon ürünü. E, burada tabii en kritik şey e, uygun bir hani e, sebze seçimi. E, uygun sebzeden kastım şu: olabildiği kadar taze hasat edilmiş, e, yumuşak, e, şey dokusunun hani o sertliğini, e, gevrekliğini, e, elastikiyetini hani yitirmemiş e, sebzeler olmalı. Taze e, ve temiz elbette. E, temiz kısmı da şu: e, olabildiği kadar işte iyi bir şekilde eve geldiğimizde hazırlayacağımız e, sebzeyi e, yıkamak e, durumundayız. Burada tabii e, yani en çok merak edilen şey salamura hazırlaması. Çünkü çok belirleyici. Yani salamura dediğimizde tuz ve asit, hani iki ana bileşen tuz, kaya tuzu, e, asidik bileşen de sirke, e, asetik asit içerir sirke. E, bu iki bileşen çoklu, bazen limon tuzu da katılabilir bir miktar. Yani sirke varsa çok gerekli değil hani kullanmak. E, bilmiyorum sen mesela yaptığın turşu var mı evde yapmayı denediğin? Biraz belki onun üzerinden gidebiliriz Tuğçe.
Ben aslında dediğim gibi birinci videoda da biraz biber turşusu yapmayı denemiştim ama şöyle bir sorunla karşılaştım. Ne zaman olduğunu anlamadım ve o kapağı açmadan bunu nasıl çözebileceğime dair internette tabii ki de biraz bilgilendirme trafiği yaşadım ama bize belki şunu söyleyebilirsin benim gibi bu sorunu yaşayan insanlar için.
Evet. Hı hı.
beş litrelik bir bidon aldık ve bunun için taze sebzelerle doldurduk. Hani bu limon tuzunun, sirkenin oranı ne olmalı? Biz nasıl bunu e, salamura hale getirebiliriz?
Hı hı. Tamam. Yani sen e, turşuyu çok sevdiğin için beş litrelikten yola, <laughs> yola çıktın.
Şöyle yapalım derim. Yani bir litrelik hani işte kavanozlar genellikle çok kullanılıyor evlerde. Daha, daha büyüklerini yapan da var ama benim annem mesela o da beş litrenin altına inmez. Litre ölçüsü verelim. Ee, iki litre, üç litre, dört litre, beş yani bu miktarı arttırdıkça o onunla katsayı çarpa çarpa gidebiliriz. Şimdi biber turşusu yapacaksak evet önce taze biber alacağız. Ee, sap kısmı kalın, e, aşağı doğru incelen e, biberler bu açıdan çok elverişli. E, yıkadık e, ve hani kaba doldurduk. Burada e, şöyle bir şey var. E, biberler mesela bir litrelik bir kavanoza zaten üçte birini anca doldurabiliyoruz. Yani bir litrelik bir kavanoza koyacağımız biber gramaj olarak üç yüz elli dört yüz gramı ancak buluyor. Yani çok fazla sıkıştırmak, bastırmak doğru değil. E, üçte bir gibi bir şeyi düşünebiliriz. Bu beş litrelik bir kap olduğunda da yaklaşık bir buçuk kilo civarında bir hani biberi e, doldurabiliriz. Bir buçuk iki arası. E, hıyar turşusu için onlar biraz daha hani e, daha fazla konulabilir. E, yapıya, büyüklüğe bağlı olarak.
Hı hı.
Yine hani yerden kazanmak için olabildiği kadar boylama yapabiliriz. İşte küçükleri bir yere, büyükleri ayrı bir hani yere koyabiliriz. Şimdi burada e, biber ve hıyar turşusu için hazırlayacağımız e, salamuralar arasında bazı ufak farklılıklar var. Onlardan hani e, söz etmek gerekir. Biber turşusundaki e, salamuradaki tuz oranı e, daha yüksek. Genellikle hani bir litre için ve-, veriyorum bu örnekleri. Mesela bir, bir litre için e, hazırlayacaksak e, bir litrede salamura bileşimi yaklaşık yüzde dokuz civarında e, ve bu da aşağı yukarı hani bir litre kaynamış suya üç yemek kaşığı e, dolusu kaya tuzuna denk gelir. Yani kay-, bir, bir yemek kaşığı kaya tuzu yaklaşık yirmi sekiz otuz gram civarında geliyor. Ee, eğer e, hıyar turşusu yapacaksak e, bunun yarısı kadar bir litreye bir buçuk e, yemek kaşığı kadar kaya tuzu e, koymalıyız. Yine e, her iki salamuraya da bir litreye yarım ya da dörtte üç su bardağı dolusu sirke koymak e, ideal bir salamura için yeterli.
Hı hı.
Ama tabii burada hani şunu u-, u-, vurgulama gereği duyuyorum. Biz hani gıdalarla kurduğumuz, mutfakta kurduğumuz her türlü ilişki yaşayan bir canlıyla kurduğumuz ilişki gibi düşünmek durumundayız. Şimdi böyle dediğimde biraz ürkütücü oluyor. Ee, ama şu yani e, bu, bu yılın biberi ya da işte pazardan bu hafta aldığımız biberle bir sonra aldığımız biber fark olacaktır. Yani iklim, e, çeşit, e, toprağın bileşimi, bitkinin, e, yetişme esnasında maruz kaldığı e, çevresel faktörler gibi çok çeşitli etkenlere bağlı olarak gıdanın yapısı, dokusu, e, birbirinden farklı olur. Dolayısıyla, e, bu şu demektir. Nasıl ki yaptığımız her yemeğin lezzetinde böyle fark edilebilir ya da fark, ufak ufak, e, lezzet farklılıkları oluyorsa, e, bizim yaptığımız fermente ürünler için de bu geçerlidir.
Biber turşusu yapıyorsak hemen tekrar gene konuya gideyim çok uzaklaşmadan. Koyduğumuz salamura tamamını örtecek. Biberlerin üzerine hiç boşluk kalmayacak. E, tamamen salamuranın altında kalacak biberler ve biber turşusu salatalık turşusundan daha uzun sürede e, fermente olur. Bir ayı bulabilir bu süre. Biraz hani sabırlı olmak lazım ve o bir ay boyunca hiçbir şekilde açmayacağız turşuyu, biber turşusunu. Hıyar turşusu biraz daha çabuk olabilir bibere e, kıyasla. Burada hani e, temeldeki espri şu, olabildiği kadar salamurayı doldurduk, kapağını kapattık. E, bu süre yaklaşık on beş günle, yani iki haftayla dört hafta arasında değişen bir süre içerisinde bu turşulaşma e, ya da ürün yeni kıvama gelir.
Benim gibi sabırsızlar için o zaman salatalık turşusu daha etkili bir yöntem.
<chuckles> Yani ya denemek lazım. Ee, dediğim gibi hani e, lahana da olur. Yani bence denemekten zarar gelmez. Bir de yani bu programlarda ara ara vurguluyoruz. Hani gıdayla kurduğumuz ilişki hem bir tarafıyla üretici tarafında olalım hem de tüketici. Yani elimiz iki tarafa da değsin. E, ve e, gıda üretim becerileri edinmekte yarar var. Yani sadece hıyar değil, evde salça da yapabiliriz, yiyecek de kurutabiliriz, tarhana da yapabiliriz vesaire vesaire. Zaten hani ülkemizde geleneksel olarak yapılan ürünler bunlar. Ama kentli yaşam tarzında ister istemez biraz daha tüketici tarafta duruyoruz. Ee, üretim becerimizi ne kadar artırırsak bence o kadar iyi diye düşünüyorum.
Teşekkürler Bülent bugünkü bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.